Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine su kaçak tespitindeydik. Müşterimiz aradı. Pimaşlarından e, kaçak olduğu ile ilgili şüphe duyduğunu söyledi bize. Bizden yardım istedi. Biz de denilen yere gittik. Pimaşın içini görüntüledik. E, pimaşında herhangi bir kırık, fare yemesi, conta sıyırması yoktu. Bunu tespit ettik. Bu şimdi size göstermem gerekirse şöyle şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar kameramız H D kalite. Çok güzel bir görüntüyle pimaşların içini görebiliyoruz. Şimdi kameramızı saldık. Ee, aşağı yukarı üç, üç buçuk metre aşağıya saldık. Sadece e, zeminde pimaş yürütüldüğünde su birikmesi vardı. Bu e, bize pimaşın e, pimaşı e, döşeyen ustamız ya eğimi düzgün veremedi veyahut da pimaşın uç kısmında e, bir şey e, tıkanıklığa sebep olmuş. Fakat e, pimaşın herhangi bir çatlak, fare yemesi, conta sıyırması yoktu. Bunu tespit ettik. Ve müşterimiz bu görüntüden sonra pimaşlarını veyahut da fayanslarını kırmak zorunda kalmadı. Eğer sizler de arkadaşlar pimaşlarınızda kaçak olduğunu şüpheleniyorsunuz veyahut da tıkalı gider olduğunda niçin tıkandığını merak ediyorsanız bu kamerayla artık tespit edebiliyoruz. Bizlere sıfır beş yüz beş altı yüz yirmi altı doksan dokuz doksan dokuz nolu numaradan ulaşabilirsiniz. Yiğit Tesisat olarak tesisatların içindeki ne tür sıkıntı varsa elimizdeki cihazlarla bunları tespit ediyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gayet net bir görüntü. Eğer burada çatlak olsaydı, fare yemesi olsaydı ve de conta e, çıkık olsaydı burada çok rahat bir şekilde görebilecektik. Şu an çıkartıyorum pimaştan kamerayı. Evet, şu an pimaştan çıkarmış oldum. Evet, aktaracaklarım bu kadar.